EBÜSSÜ'ÛD Efendi rahmetullahi aleyh on altıncı asrın meşhur Osmanlı alimlerinden on üçüncü Osmanlı Şeyhülislam'ıdır. Tefsir, fıkıh ve diğer ilimlerde büyük alimdi. İsmi Ahmet bin Muhammed'dir. EBÜSSÜ'ÛD el-İmadi ismiyle meşhur olup Hoca Çelebi adıyla da tanınmıştır. bin dört yüz doksan Hicri sekiz yüz doksan altı senesinde İskilip'te doğdu. bin beş yüz yetmiş dört Hicri dokuz yüz seksen ikide İstanbul'da vefat etti. Bazı kaynaklarda İstanbul yakınlarındaki Müderris köyünde doğduğu da bildirilmektedir. Alimler yetiştiren bir aileye mensuptur. Dedesi Ali Kuşçu'nun kardeşi Mustafa İmadi'dir. Semerkant'tan Anadolu'ya gelip yerleşmiştir. Babası alim ve kamil bir zat olup Hünkâr Şeyhi olarak bilinirdi. EBÜSSÜ'ÛD Efendi önce babasından ilim öğrendi. Gençlik çağında da babasının derslerine devam ile icazet yani diploma aldı. Babasından sonra Müeyyedzade Abdurrahman Efendi, Mevlana Seyyidi Karamani ve İbni Kemal Paşa'dan ilim öğrendi. Tahsilini tamamladıktan sonra yirmi altı yaşında müderris oldu. Çeşitli medreselerde müderrislik yaptı. bin beş yüz otuz ikide Bursa Kadılığına, bir sene sonra da İstanbul Kadılığına tayin edildi. Üç sene İstanbul Kadılığı yaptı. bin beş yüz otuz yedide Rumeli Kazaskerliğine tayin edildi. Sekiz sene bu vazifede bulundu. EBÜSSÜ'ÛD Efendi, Kanuni Sultan Süleyman Han'ın sevip değer verdiği pek kıymetli bir alimdi. Kanuni onu bütün seferlerinde yanında bulundurdu. bin beş yüz kırk birde padişahın emri üzerine Budin'in ve Orta Macaristan'ın tapu ve tahrir işlerini yaptı. bin beş yüz kırk beş senesinde elli beş yaşındayken Fenarizade Muhyiddin Efendi'den sonra Şeyhülislam oldu. Kanuni Sultan Süleyman ile ikinci. Sultan Selim Han'ın saltanatları zamanında otuz sene Şeyhülislamlık yaparak din ve devlete üstün hizmetlerde bulundu. Osmanlı Şeyhülislamları arasında en çok bu makamda kalıp hizmeti geçen EBÜSSÜ'ÛD Efendi'dir. Süleymaniye Camii'nin temel atma merasiminde mihrabın temel taşını EBÜSSÜ'ÛD Efendi'ye koydurtan Kanuni Sultan Süleyman Han onu çok sever ve her önemli işinde onun fetvasına müracaat ederdi. Devrinde alimler arasında bir mesele hakkında farklı hüküm ortaya çıksa EBÜSSÜ'ÛD Efendi'nin tarafını tercih ederdi. EBÜSSÜ'ÛD Efendi o devirde devlet kanunlarını dinin hükümlerine uygun şekilde telif etmiştir. Tımar ve zeametlere dair mevzularda verilen kararlar genellikle EBÜSSÜ'ÛD Efendi'nin fetvalarına dayanmıştır. Mülazemet usulü de onun zamanında tesis edilmişti.
Kanuni Arazi Kanunnamesini de EBÜSSÜ'ÛD Efendi'ye hazırlatmıştır. Kanuni Sultan Süleyman Han'ın cenaze namazını EBÜSSÜ'ÛD Efendi kıldırdı. Padişahın vefatı üzerine bir mersiye yazdı. Bu mersiyesi de edebiyattaki yüksek derecesini göstermiştir. EBÜSSÜ'ÛD Efendi sekiz sene de ikinci. Selim Han zamanında Şeyhülislamlık yaptı. EBÜSSÜ'ÛD Efendi yirmi beş Ağustos bin beş yüz yetmiş dört tarihinde seksen dört yaşında vefat etti. İslam aleminde çok tanınmış olduğundan vefatı büyük bir üzüntüyle karşılandı. Cenaze namazını Kazasker Muhşi Sinan Efendi Fatih Camii'nde kıldırdı. Cenaze namazı için o devrin alimleri, vezirler, divan erkanı ve halk büyük bir kalabalık halinde toplandı. İkinci Selim Han, EBÜSSÜ'ÛD Efendi'nin vefatından dolayı pek ziyade üzülmüştür. EBÜSSÜ'ÛD Efendi dini hükümleri çok iyi bilen, sağlam karakterli, kimseye haksızlık etmeyen, hatır için asla söz söylemeyen, gayet tedbirli bir alimdi. Devrin durumunu, şartlarını, halkın örf ve adetlerini dikkate alır, işlerinde dinin emirlerinden asla dışarı çıkmazdı. İstanbul ve İskilip'te hayrat yaptırdı. İskilip'te babası Muhyiddin Mehmet İskilibi'nin ve annesinin medfun bulunduğu türbenin yanında bir cami ve bir medrese, o civarda bir de köprü yaptırmıştır. İstanbul'da Eyyûb'de bir medrese yaptırdı. Kabri bu medresenin yanındadır. Yine İstanbul'da Şehremini ve Macuncu semtlerinde birer çeşme ve hamam yaptırmıştır. Macuncu'da bir konağı ve Sütlüce'de bahçeli bir yalısı vardı. Tefsirini bu yalıda yazmıştır. Osmanlı sultanlarından ikinci. Selim Han, üçüncü. Murat Han ve üçüncü. Mehmet Han'ın zamanlarında hizmet veren Malulzade Seyyid Mehmet, Abdülkadir Şeyhi, Hoca Saadettin, Bostanzade Mehmet Sunullah Efendi, Bostanzade Mustafa, meşhur şair Baki Efendi, Hace-i Sultani Ataullah Efendi, Kınalızade Hasan ve Ali Cemali Efendi'nin oğlu Fudayl Efendi gibi pek çok alimin hocasıdır. Eserleri. EBÜSSÜ'ÛD Efendi tefsir, fıkıh ve diğer ilimlerde pek çok eser yazmıştır. Bazıları şunlardır. İrşadül Akl-i Selim meşhur tefsiridir. Maruzat, Hasmül Hilaf, Gamzetül Melih, Kevakübül Enzar, Fetvalar, Kanunnameler, Münşaat, mektupları, şiirleri ve diğer eserler. Cenab-ı Hak şefaatlerine nail eylesin.